Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün ya Allah varsa inanmak daha mantıklı değil midir sorusu üzerine konuşacağız. Öncelikle Tanrı'nın varlığı deneysel veya başka yollar ile kanıtlanamayacağı için bu yolları eliyoruz. Çünkü eğer Tanrı'nın varlığını kanıtlayabiliyor olsaydık o Tanrı gerçek olmazdı. Çünkü biz bu sınırlı aklımızla bile yüce Tanrı'nın var olduğunu çözebilirsek o zaman o Tanrı ya yüce bir varlık olmaz ya da Tanrı diye bir şey olmaz zaten. Kaldı ki kanıt diye bir şey öne sürmek de pek mümkün olmazdı zaten. Çünkü her kanıtın başka bir kanıtla açıklanması gerekir. Sen kanıt olarak sunduğun şeyin doğruluğunu nereden biliyorsun? Kanıt olarak sunduğun bir önermeye de kanıt sunman gerekir ki iş bu şekilde uzar gider. Her neyse, bu videonun konusu zaten bu değil. Dolayısıyla Tanrı'nın varlığını kanıtlamak ya da en azından iman için kullanmak için akılcılık yolunu seçmemiz gerekir. Akılcılık metodu doğru bilginin ancak akıl ve düşünce ile elde edilebileceğini savunur. Yani düşünerek bir varsayıma varmamız gerekir. Ya Allah varsa düşüncesi ise kaynaklarda Lucretius, Hazreti Ali, Pascal gibi pek çok kişi tarafından ortaya atılmış bir sorgulama ve ulaşma yöntemidir. Yani aslında bu soruyu ilk olarak ne siz, ne televizyondaki veya YouTube'daki hacı hocalar, ne de arkadaş ortamınızdaki o Müslüman çocuk gibi hiçbiriniz bu soruyu ilk düşünenler veya keşfedenler değilsiniz. Bildiğimiz kadarıyla en az 2000 yıldır bir şekilde insanlar bu soruyu ortaya atarak düşünmüşler zaten. Şimdi bunu bir metod olarak düzenleyen Pascal'a bakalım. Pascal gibi bir adam bile bu yöntemle Tanrı'ya inanmayı seçmiş. Biz buna Pascal'ın kumarı ya da bahsi diyoruz. Pascal'ın kumarı kabaca şu şekilde. Eğer Tanrı varsa inanan kişi çok şey kazanır. Ancak inanmayan kişi çok şey kaybeder. Eğer Tanrı yoksa inanan kişi hiçbir şey kaybetmez. Ancak inanmayan kişi de bir şey kazanmaz. Çünkü zaten boşluğa gidecektir. Her iki durumda da inanmayan kişi zararlı çıkıyor ya da en azından bir şey kazanmıyor. Ancak inanan tarafın bir durumda kazanma şansı var. Yani mutlu sona ermek için %50 şansı var. Tanrı'nın var olduğu bir senaryoda sonsuz cennete gidebilme şansı var. Pascal'ın kumarı özetle bu şekilde. Şimdi Pascal'ın kumarına göre inanmayı seçen bir insanın gerçekten iman edip etmediğine bir bakalım. İman ruhsaldır, içseldir, kalpten gelen bir şeydir. Videonun başında da dediğim gibi Tanrı'nın varlığını kanıtlayarak ona iman etmeyiz. Ona iman ederiz çünkü ona kalben inanmış oluruz. Var mıdır yok mudur bilemeyiz. Ancak iman ederiz. İman da tam olarak budur zaten. Telefonunuz ile konuşurken ya da şu anda bu videoyu izlerken telefonunuzun aniden elinizde patlayıp patlamayacağını bilemezsiniz. Bu zamana kadar zaten patlamamıştır. Bundan sonra da patlamayacağına iman edersiniz. İnanırsınız. Emin olmazsınız. Bilmezsiniz. Ancak iman edersiniz. İman ve inanç kalpten gelen bir durumdur. Eğer Pascal'ın kumarına göre Tanrı'ya iman etmeyi seçerseniz o zaman kusura bakmayın, siz bir sahtekarsınız. Tanrı'yı kandırmaya çalışıyorsunuz. Çünkü gerçekten kalben Allah'ı seven bir insan böyle varsayımları hiç aklına bile getirmez zaten. Çünkü o Tanrı'yı koşulsuz sevmiştir. Ancak siz bu yöntemle sadece cennete gitmek için Tanrı'yı sevmiş gibi yapıyorsunuz. Bir nevi Tanrı'yla pazarlık yapmaya çalışıyorsunuz.
Olur da mahşer gününe gidersiniz, Tanrı'ya ya bak ben sana inanmıştım işte, hadi beni cennetine koy diyecekmiş gibi inanıyorsunuz. Bu da zaten doğru bir iman şekli değildir. Başka çareniz olmadığı için yolun sonunun kötü olmaması için inanıyorsunuz. Bu imanda bir samimiyet yoktur zaten. Her şeyi gören ve bilen Allah ise sizin bu samimiyetsiz inancınızı da elbet görüyordur. Bu şekilde inanan insanlar sadece bir ödül beklediği için inanıyorlardır. Ya varsa mantığına göre inanmak ve işin içinden çıkmak o kadar da kolay değil. Çünkü sizin ya varsa teoreminize göre inanan bir insana Tanrı cenneti ve cehennemi sunduğunda kimse gidip cehennemi seçmeyecektir. Çünkü kimse geri zekalı değil. Herkes cennete gitmek ister. Madem herkes cennete gitmeyi istiyor, herkes cenneti biliyor, iyilik yapınca her şeyin mükemmel olacağını biliyor. Bu kadar kolaysa neden sınav diye bir şey var? Veya neden kötülük diye bir şey var? Şimdi inanca göre kötülük yapmamanız gerekir. Çünkü kötülük eşittir günahtır ve günahlar sizi cennet denen sonsuz hediyeden uzaklaştıran bir şeydir. İyilik yaparsanız veya Tanrı'nın koyduğu emirleri uygularsanız sevap kazanırsınız ki bu da sizi cennete yakınlaştıran bir şeydir. Ancak inanan bir insan cezayı ve Tanrı'yı bildiğinden dolayı asla kötülük yapmaz demek de doğru olmaz. Çünkü haberlerde tecavüz, çocuk istismarı ve benzeri birçok olayın Allah'a sonsuz inandıklarını savunan tarikatlardan, cemaatlerden, şeyhlerden, hacı hocalardan çıktığını görüyoruz. Bir insan Allah'a sonsuz iman etse, her hareketinin izlendiğini ve sonunda bir sonuca varıldığını bilse zaten kötülük diye bir şeye adım bile atmaz. Ancak zaten bu insan ya varsa diye inanan bir insan değildir. Çünkü o kişi zaten Tanrı'nın var olduğuna emindir. Ancak hiç kötülük yapmayan bir insan da var olabilir mi? Hepimizin içinde bir zerre de olsa kötülük var mıdır? İnsanlar doğdukları andan itibaren doğaları gereği kötü varlıklar mıdır? Bu ayrı bir video konusu olabilecek bir konu. Ancak laf lafı açınca bunu da bir konuşmak gerekir. Şimdi Platon'un Devlet isimli kitabında Giges'in Yüzüğü isimli bir hikaye bulunmaktadır. Hikayeye göre Giges isimli basit bir çoban var. Bir gün bu çoban bir olay sonucu kendisinin görünmez olmasını sağlayan bir yüzük buluyor. Bu yüzük yardımıyla kraliçeyi baştan çıkartıyor, kralı öldürüyor ve yerine geçiyor. Yani eline bir güç geçince kötülük yapmaya başlıyor. Platon bu hikayesinde böyle bir yüzüğe sahip olsaydık ahlaklı olmaya devam eder miydik? Bundan bahsediyor. Ona göre insanların büyük bir çoğunluğu çoban gibi davranırlar. Ancak çok ufak bir kısmı akıl ve mantığıyla hareket ederlerdi. Ona göre çoban bu durumda zengin olsa bile mutlu olamaz. Çünkü adaletsiz davranarak kendini mutsuz etmiştir. Adil insan sonsuz biçimde mutlu olur. Tıpkı hikayedeki gibi bir yüzük bulsak eğriye eğri, doğruya doğru, hangimiz bu gücü kendi bencil çıkarlarımız için kullanmayız? Sonuçta kimse bizi görmüyor. Toplum bizi suçlayamaz. Asla yakalanmayız. İnsanların gözüne değerimiz düşmez. Özetle insana imkan verdiğiniz her takdirde insan kötülük yapacaktır. Bu onun doğasında vardır. Bunu kabul etmeyecek bir insan bile yoktur. Ancak beni izleyen birisi var, ben kötülük yaparsam cezalandırılacağım diye düşünen bir insan varsa yine en başa dönmüş oluyoruz. Çünkü eğer Tanrı'dan korkarsanız kötülükten kaçınırsınız. Ancak şu anda yeryüzünde hiç kötülük yapmamış, kötülükten kaçmış bir insan evladı bulabilir misiniz? Demek ki herkes, buna siz de dahilsiniz, tam olarak Tanrı'nın varlığına inanmıyorsunuz. Ya varsa diyerek yalandan inanıyorsunuz, belki hayatınızı buna göre şekillendiriyorsunuz ve bu şekilde yaşayıp gidiyorsunuz. Ancak bu insanlar şu savunma mekanizmasını da geliştiriyorlar.
Ben zaten inandığım için kötülük yapsam bile Tanrı beni affedecektir. Ancak bu sefer de bu insanlar Tanrı'nın var olma ihtimaline değil de kendilerini affetme ihtimaline güvenip bağlanıyorlar. Kötülüğünüzü kabullenmiş olduğunuz ihtimali bunu doğuruyor. Kötü olduğunuzu kabul edip ya varsa diyerek inanıyorsunuz ve affedilmeyi bekliyorsunuz. Mahşer zamanı Tanrı ya varsa diyerek inanan insanları iman etmiş olarak sayıp cennete yollarsa ve samimi bir şekilde kendine inananlarla aynı kefeye koyarsa o zaman bu durum o Tanrı'nın da tamamıyla adil bir Tanrı olmadığını gösterecektir. Çünkü samimi ve yalaka insanları aynı yerde toplaması adil olmayan bir durumdur. Eğer Tanrı samimiyetinize, kalbinizdeki imana göre durumu değerlendirecek olursa o zaman ya varsa diyerek inananlar zaten Tanrı'nın gözünde inanmıyor olarak değerlendirileceklerdir. Eğer Tanrı varsa bu durumda inanmayan insanlar gerçek kaybedenler olmuyorlar zaten. Çünkü adam inanmıyor. Kafasına göre, fıtratına göre yaşıyor. Bu adam kötüyse inandığı zaman da kötü olacaktı zaten. İnsanlar dinlerini onlara uygun geldiği takdirde kabul ederler. Adam öldürmekten hoşlanan birine adam öldürmenin sevap olduğu bir din sunduğunuzda bunu kabul edecektir. Küçük çocuklara ilgi duyan pedofili sapık birine bu durumun kabul edildiği bir din sunsanız kabul edecektir. Eğer birisi kötüyse zaten kötüdür. Herhangi bir dine inanmasa bile bu adam kötü olduğu için zaten kötü olarak yaşayacaktır. Tıpkı bir dine inansa da o şekilde yaşayacağı gibi. Bu kötülük mevzusunun görüldüğü gibi dinle imanla pek bir alakası yoktur. Karakterle ve insanın fıtratıyla bir alakası vardır. Şimdi siz kaldı ki ya varsa diyerek inanmayı seçtiniz diyelim. Dünyada binlerce din, bu dinlerin içinde yüzlerce mezhep, tarikat, oluşum vesaire de var. Aynı dine inanan insanlar bile aynı dini başka şekilde algılarlar. Örneğin şu an sizin inandığınız İslamiyet ile IŞİD'in kabul ettiği İslamiyet aynı olmayabilir. Aynı din adı altında adamlar kafa kesmeyi bir emir olarak görürken siz görmüyor olabilirsiniz. Bu da hangi dinin veya inancın doğru olduğuna dair paradoks ortaya çıkartır. Kişisel bir deneyim veya birebir Allah'tan vahiy almadan bir insanın bir dine kesin gözüyle bakıp karar vermesi zordur. Kaldı ki bugün inanan insanların büyük bir çoğunluğu ailesi o dine inanıyor diye inanıyorlar zaten. Pascal'ın kumarına bir karşı argüman da tutarsız vahiy argümanıdır. Pek çok din, tarikat ve mezhep kendi üyelerine ya da inandıkları inançlara inananların cennete gideceğine inanır. Bu durumda bir kişi Hristiyanlığın cehenneminden kaçmak için ya varsa diyerek Hristiyanlığın tanrısına inanırsa Müslüman cehenneminden kaçamaz. Müslüman cehennemine inanırsa bu sefer de Yahudi cehenneminden kaçamaz. Kaldı ki dediğimiz gibi dünyada binlerce farklı din var. Yani bu durumda sonu gelmez ve sonsuz bir paradoksa gireriz. Ve bu paradoksu yıkmak için sabahtan beridir söylediğimiz gibi inandığınız dine veya Tanrı'ya gönülden inanmış olmanız gerekir. Ya varsa diyerek inanırsanız sizin bir ateistten pek bir farkınız kalmaz zaten.